Dün Twitter'a çok çarpıcı açıklamalar düştü. Dilek Ekmekçi'ydi, bir hukukçu. Kendi hayatına dair inanılmaz bir mücadelesi olan bir isim Dilek Ekmekçi. Ve Ankara'da yurtta kalan çocukların karıştığı büyük bir seks skandalından, korkunç bir şeylerden söz etti dün Twitter'da. Bir sessizlik hakim. E, Twitter'da çok paylaşılıyor ama e, medyada e, herkes e, sağır ve dilsizleri oynuyor. İddialar gerçekten çok vahim. Dilek Ekmekçi ile konuşacağız. Şimdi e, Dilek Ekmekçi var telefon hattımızda. E, Dilek Hanım, duyuyor musunuz beni?
Evet, merhaba. Evet, e, duyuyorum. Merhaba Cengiz Bey.
Hı hı. Merhaba. Nereden başlayalım bilmiyorum. İsterseniz siz bu son sözünü ettiğiniz skandala, bu ilişkilere nasıl vakıf oldunuz? Nasıl başladı sizin için bunu görmek? Çünkü inanılmaz bir hayat hikayeniz de var. Annenizle ilgili araştırmalarınız, onu ölü bulmanız.
Evet. Evet, maalesef.
Evet.
E, yani şöyle diyeyim, ben e, biyolojik anne babamı hiç bilmiyordum. Doğar doğmaz evlatlık verilen bir e, çocuğum.
Evet.
E, dolayısıyla e, bir e, merak oluyor insanda. Ama e, akademik kariyerime devam ederken bir şekilde erteledim.
Evet.
Ee, en büyük araştırma girişimim doktoramı bitirdikten sonra oldu iki bin on üç yılında. O zaman e, ilk olarak ablamı buldum Ankara, Ankara'da Altındağ Nüfus Müdürlüğü kapalı kayıtlarında. E, ve kendisiyle iletişime bir şekilde geçtim. E, onunla, onunla iletişime geçtikten sonraki süreçte zaten e, öncelikle bu en son işte gündeme gelen bu fuhuşla alakalı, eskort e, yapılanmasıyla alakalı bir şeylere şahit olmaya başladım.
Evet.
E, bu arada bu e, ortadaki resim benimle ilgili değil herhalde, değil mi? Yayındaki ortadaki resim.
Ee, yok değil.
Cengiz Bey.
Ee, ona bahsedeceğim zaten. Ee, bu Fatma Havaslı. Ee, sizle bugün daha önce de konuşmuştuk. Ee, iki bin, e, bin dokuz yüz seksen dört yılında beş yaşında kaybettiği kızını otuz iki yıl sonra buldu. Bundan üç yıl önce buldu.
Evet.
Kız e, pavyon genel ev mafyası diyebileceğimiz bir mafyanın elinde ve hala ulaşamıyor. Ee, bir başka şey, gene onu göstersin arkadaşlarım.
Allah yardımcıları olsun.
Ankara'da Melike Toyguncu. Ee, Fatma Toyguncu'nun kızı iki bin on bir yılından beri dokuz yıldır kayıptı. Failler aşağı yukarı belliydi, kaçıranlar belliydi. Hala e, cesedine bile ulaşılamadı. Bu her iki olayda da bir e, genel ev mafyası var, bir fuhuş mafyası var. Bunlar çok etkili insanlar.
Maalesef.
Melike Toyguncu'nun kaçırılmasında telefon görüşmesi var kaçıranlardan biriyle. E, diğeri zaten e, Alanya, Antalya, Mersin, Adana üçgeninde devamlı yer değiştiren bir mafyanın elinde. E, ve şimdi Ankara'da böyle bir şey var ki Akdeniz'e de uzanıyor anladığım kadarıyla.
Yani benim bildiğim yapı da Akdeniz'e, Antalya'yı çok seven bir yapı. Öyle diyeyim, Akdeniz'e uzanan, Antalya'ya uzanan bir yapı.
Hı hı.
E, yetiştirme yurtlarından çıkan, e, memur yapılan yurt kontenjanından kızların e, olayına ben şahit oldum. Çünkü ablam o pozisyonda bir insan.
Hı hı.
E, bir kamu bankasında çalışıyordu kendisini bulduğumda da.
Evet.
E, ve e, ilk ben kendisine gittim Ankara'ya tanışmak için. Sonra o İstanbul'a ilk gelişinde e, hatta benim o zaman e, şöyle yani olayın gelişiminden dolayı söylüyorum. Küçük bir teknem vardı. E, Yelkenci'de olduğum için Fenerbahçe'de oraya gittik. Ablamla ilk ulaşan birlikte e, işte iz sürüp bulduğumuz e, İstanbul Hukuk'tan da dönem arkadaşım olan e, avukat arkadaşım, avukatım, can dostum e, Peren Sanrı Arslan ile birlikte ablamı da alıp işte e, tekneme gittik oturmaya.
Evet.
Orada dedi ki e, yani ablam, Peren de şahit buna, e, bu o daha e, sonradan tabii ben bunu parçaları birleştirdim. E, insan çünkü balık hafızalı, kendi yaşamadan devamlı medyaya geçen haberler bir yerimizde belki ufak yer ediyor, sonra kayboluyor.
Evet.
E, bu Osman K denen e, eski e, Sincan Ağır Ceza e, reisinin teknesine, Antalya'daki teknesine e, gittiğini bize eskort kelimesini kullanmasa da hatta hangi arkadaşıyla gittiğini, başka hangi hakimin, Hüseyin K mesela hala görevde olan bir hakim bulunduğunu vesaire anlattı.
Evet. Yargıç.
Yani bunu anlatmasının sebebi de şuraya bağladı. Hani biz bir yer açmaya çalışıyoruz hayatlarımızda. Bugüne kadarki yaşanmışlıklarımız var. İşte ben de böyle şeyler yaşadım'a getirmeye çalıştı. Artık kendisi nasıl bir yapının içine sürüklenmişse. Hani sen sana nasıl bu yapının içine, içindeyim ben.
Evet.
Hani ben buyum. Böyle bir hayat yaşadım. Sana da bir yer açmaya çalışıyorum işte. Hani açabilirsem, ne kadar açabilirsem, açabilecek miyim?
Evet.
Gibi. Yani bu minvalde. E, hatta şey dedi. E, şişenin dibini gö- gö- görüp bir şeyler anlatacağımı düşündünüz değil mi dedi. Ertesi günde bana evde baş başayken.
Evet.
E, yani daha fazla detay vermekten çekindi ama bu kadarını e, aşağı yukarı anlattı.
Evet. Evet.
Yani çok fazla detay vermese de bunlara ilk olaya böyle e, bir kere start vermiş olduk diyelim.
Hı hı. Evet.
E, vakıf oldum. E, devam edeyim mi? Sizin soracağınız bir şeyler var mı yönlendireceğiniz?
E,
Yönlendirmek isteyeceğiniz.
e, yo evet edebilirsiniz, buyurun.
Devam edeyim. Ee, ondan sonra
E, bir aslında şey e, biraz süremiz e, karıştı. O yüzden gördün, siz bir hukukçusunuz. Hani ce- ceza konusunda da uzmansınız.
evet.
E, siz bile bunları yaşıyorsanız nasıl bir güç var karşınızda?
Evet.
Bunu tanımlayabilir misiniz? Nedir bu güç? Kimdir bu insanlar? Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorlar?
Yani e, gerçekten yaşadığımız e, hayal kırıklığını, benim hukukçu olarak yaşadığım hayal kırıklığını zaten inandığım bütün değerler alt, alt üst oldu diyeyim. Yani bu gücü gördükten sonra.
Evet.
Çünkü e, yani bugün e, hani ben de e, İstanbul Barosu'nda hani kendilerinin grubunda değilim ama e, Baro Başkanımız Mehmet Durakoğlu bir şey söyledi bugün Halk T V yayınında. E, yargı eliyle hukuksuzluk meşrulaştırılıyor dedi. Yani gerçekten çok güzel bir cümle.
Evet.
E, böyle bir güçle biz e, yani hukukçu olarak, ceza hukuku öğretim üyesi olarak e, ha, bugün itibariyle bu, bu arada e, Ağustos sonu itibariyle çalıştığım üniversite Ankara e, Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne devrolduğu için rektörümüz dahil herkes ayrıldı. Yani bugün itibariyle hani, e, şey bir üniversiteye bağlı değilim ama ikinci dönem inşallah sağ kuvvetli İstanbul'da bir üniversitemizde devam edeceğim.
E, anladım.
Onda hani soran oluyor filan. Çünkü herkes bir şey, e, bu olayları ortaya ben cesurca koyduğum için nereden ne açık bulsak bir bulamazlar.
Anladım.
Ben de bir açık hamdolsun da hani e, şey e, soran eden olur, onu da eklemiş olayım.
Tamam. Tamam.
E, ilk olarak o şekilde vakıf oldum.
Evet.
E, daha sonra bu e, biyolojik annemi işte e, vesaire bulma aşamasında e, oraları hızlı geçeyim isterseniz hani bu fuhuş olayına yoğunlaşmak için. E, o ara bir, bir buçuk sene kadar ablamla da zaten yine bir küs olduğumuz dönem oldu. E, savcılık e, dava süreçleri vesaire oldu benim e, soybağımdaki e, karartmayla ilgili, sahteciliklerle ilgili.
Hı hı.
En sonunda annemi ölü buldum Kars'ta bir mezarda. E, onun ölümü de çok şüpheli, çok şaibeliydi. Mezarı açıldı filan e, savcılık kanalıyla.
Sizin bulmanızdan hemen önce galiba. Değil mi?
Nasıl?
Ya sizin araştırmanızda annenize yaklaştığınız anda ölü bulunuyor.
Evet, evet.
Hı hı.
Yani ben e, babam olduğunu düşündüğüm, e, babalık davam devam eden kişiye e, ilk defa babam olabileceği iddiasını yüzüne vurduğumda iki bin dokuz senesinde ma, e, Mart ayında, hatta yirmi dokuz Mart yerel seçim günüydü.
Evet.
Ondan sonra annem e, birkaç ay, e, ay zaten net değil, yalan beyanla nüfustan düşürmüş ama e, defin ruhsatsız gömülmüş filan. Çok trajik bir durum.
Evet.
E, yani o aşamada e, Ve vefat etmiş, bayağı eziyet görmüş gibi duruyor zaten. Kemiklerinde çok ciddi ölümcül kırıklar çıktı mezar açıldıktan sonra.
Öyle mi?
E, ve tıbbi yardım da görmeden o şekilde acılar içerisinde ölmesi beklenmiş adeta yani. iki bin dokuzda ardından.
E, davalık olduğunuz babanız da e, on iki Eylül döneminde de çalışmış, darbe döneminde de çalışmış. Etkili, çok etkili, çok güçlü bir bürokrat.
Evet. Çok, çok güçlü, evet. E, isterseniz adını anmayayım ama o dönemin, ara rejim döneminin Başbakanlık Özel Kalem Müdürü diyebilirim.
Evet. Evet, anladım.
Yani Bülent Ulusu hükümet döneminde. Ondan önce de müsteşar yardımcısı on iki Eylül'den önce.
Hı hı.
E, babalık davam devam eden kişi. E, tabii ablamla bu şey e, küslük sürecinden sonra en azından anneme ulaştığım için tekrar bir e, barışma, yaklaşma süreci yaşandı. Çünkü onun üzerinde de bu karanlık yapılardan sebep türlü baskılar var. Yani psikolojisi de pek normal değil. Çevresindeki insanlar da takdir edersiniz ki hep bu çarkla alakalı düzgün bir insan bulması çok zor çevresinde.
E, şu şunu soracağım. Şimdi tekrar bağlandık, seyircilerimize tekrar hatırlatalım.
Evet.
E, ablanız bir kamu kurumunda çalışıyor ve size bir yapıdan bahsediyor. Burada yurtta kalan kızlar bir takım etkili politikacılar ve bürokratlar aracılığıyla e, eskort gibi kullanılıyor.
Yani eskort kelimesini geçirmese de o e, Osman Kağan'ın teknesine yine başka yurttan çıkmış e, hatta Zeynep diye bir kızla e, o dönem yani Milli Savunma Bakanlığı'nda çalışan ama bu kızın e, detayını vermeyeyim de zaten hani hiç e, şey e, çünkü niye evlendi, temize çekti kendini, öyle diyeyim.
Evet. Evet. Hı hı.
Zaten ben onları kirlenmiş de görmüyorum yani bu düzen kirli.
Hı hı.
Bunlar mağdur bir yerde baktığımızda ama e, bir şekilde alıştırılıp kullanılıp çarkın içinde de hani e, o çarktan çıkamaz hale de geliyorlar psikolojik olarak.
Hı. E, böyle yurt kökenli sizin gördüğünüz, ulaştığınız isim vermek önemli değil ama kaç kadından söz ediyoruz?
Şöyle söyleyeyim, bütün yani ablamın çevresinden dolayı tanıdığım e, mesela e, Toprak Mahsulleri Ofisi'nde bir kadın var.
İs
E, çeşitli kamu kurumlarında bunlar, yurt kontenjanından memur olmuş Filiz diye.
Evet.
E, soyadlarını vermiyorum. Efendim e, İşkur'da var.
Evet.
E, yani yine Gülten diye bir kadın. Ee, onun dışında çeşitli kamu kurumlarında nerede çalıştıklarını tam bilmiyorum ama yurt kontenjanından memur olmuş e, başka kızlar da var yani. İsimlerinin baş harfini verebilirim. Birinin B, birinin A.
Vermeyin, yok isim vermeyin.
Gerçekten de var yani böyle en azından sayı dört beş tane herhalde en azından var e, diyebilirim yani.
Yani tekrar mağdur etmeyin. Evet.
Ha, e, tabii bir de bu bahsettiğim kişilerden birinin kız kardeşi var işte e, esas zaten yine ablamın çevresinden birilerinin söylediğine, birilerinin derken fuhuş çarkının içinde tam olmamakla birlikte yurttan çıktığı için e, dert ortağı gibi e, bir insanın söylediğine göre e, yani ablamı esas bu şeylere de sürükleyenlerden birini e, bu olayların başını çeken yine yurttan bir arkadaşı.
Hı hı. Evet. Evet.
Bahsetmiştim o Twitter'da da. E, yani küçük Emrah'ın Emrah'la bile bir takım şeyler olmuş <laughs> zamanında, öyle diyeyim.
Evet.
Yani böyle bir böyle bir yapı.
Evet.
Ben tabii orada bahsettiğim e, emniyet istihbarat bağlantılı kişilere de ablamla geçen bu küslük sürecinden sonra barıştıktan sonra e, artık bu annemin ölümünü filan araştırma noktasına geldim.
Evet.
Bir tane daha hayalet kadına ulaştım. Soybağımı yok, yok ettiğine dair e, yani elimde çok kuvvetli bilgiler olan.
Hayalet kadın derken açar mısın?
Yani ben annem, biyolojik annemi de e, bu diğer ulaştığım kadını da hayalet olarak niteliyorum. Çünkü e, yaşamları, ölümleri tam yaşar ne yaşar ne yaşamaz misali. E, ölümleri bile defin ruhsatsız gömülüyor. E, sağ görünüyorlar mesela diğer kadın e, ölüm öldürülmüş olabileceğine, ölü olduğunu aslında ben fark edip devlete ihbar ediyorum. Defalarca takipsizlik kararı veriliyor. Bir kereden fazla verilemeyeceği halde bir kere kalktıktan sonra. Ben onları ısrarla mücadele edip kaldırtıyorum. E, yani bir şey yapılmıyor savcılıklarca ve sonra bir savcı da hakkımı teslim ediyor. Ben inşai soruşturma diyorum. Siz yoktan var ettiniz diyerek.
Anladım.
Yani e, bu kadınları araştırma çok ciddi.
Yargıda da bir isteksizlik var yani.
Kadın cinayeti şüphesi olan, yani hele bakın insanların gözü önünde çok yeni, çok taze öldürülen kızlarımız, kadınlarımız yeni, çok güncel olaylarda bile yani neredeyse hani canlı yayında öldürülecekler artık hani her şey ortada. Orada bile etkin soruşturma yapılmıyor ki hani ben bir tane kadın zaman aşımlı, anneminki zaman aşımlı değil ama kemikten başka bir şey yok ortada.
Anladım.
Üzerinden gidebilecek. Yani var tabii de e, ceset anlamında kemikten başka bir şey bulamayacağımız bir aşamada keşfediyoruz cinayet şüphesini.
Anladım. Bu e, son Aleyna Çakır olayı var.
Ve bunun dışında da
Ee, sanıyorum onunla da bir paralellik taşıyor bu şey.
evet
üç Haziran'da ölü bulunmuştu. Ee, sonra da annesi şüpheli biçimde öldü.
maalesef
İntihar dendi. Ee,
e, şeyin Ümitcan Uygun'un annesi, evet.
evet.
Gülay Uygun.
Ee, o, o olayla da bir paralellik var mı sizin için?
Var, e, var aslında tam onu anlatmaya çalışıyordum.
Evet.
Şöyle var, e, iki yönden var. Bir, e, Gülay Uygun'un, bu Ümitcan Uygun'un annesinin e, Sosyal Hizmetler Çocuk Esirgeme Kurumu'nda çalışıyor olması. Yani ben çünkü e, yurt kızlarının yani bir yerde artık sistematik olarak bu e, fuhuş eskortla yönlendirildiklerini e, düşünüyorum.
Evet.
E, bu şahsın da yani Gülay, Gülay Uygun'un da orada çalışıyor olması, aynı zamanda e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü de Facebook profilinde iş alanı olarak göstermesi ki onun sebebine ilişkin de bir takım duyumlar öğrendim ama e, şey başka gazeteci arkadaşlar yazacak olabilirler yarın filan, onu şu anda açık, e, açıklamayayım. <laughs> Hani e, zaten e, yarın öbür gün ortaya e, konacak o niye Emniyet Genel Müdürlüğü yazdı profilinden.
Evet.
Bunu da ben yakaladım. Niye? Çünkü ben de emniyet istihbarat bağlantılarını yakaladım. Yani yurt kızları bağlantısı zaten ablam ve çevresinden, arka, yurttan arkadaşlarından doğru biliyorum.
Evet.
Emniyet istihbarat bağlantısını da biraz e, tevafuklarla, e, Allah'ın karşıma çıkarmasıyla e, bir şeyleri denk gelmelerle yani e, yakaladım.
Evet.
Allah nasip etti diyeyim. Ama böyle kamuoyuna mal etmeyi bugüne kadar başaramamıştım.
Evet.
E, ve ne yaparsam yapayım örtbas edilmesine e, engel olamıyordum yani çok şeyin hasır altı edilmesine. E, işte bu iki tane geçmişteki kadın cinayetini, biri biyolojik annem olmak üzere araştırma noktasında e, benim e, bir bürokrat öğrencim beni e, evlat edinen annemle birlikte Emniyet İstihbarat binasına götürdü Ankara Oran'daki. Yani vaktiniz varsa önemli nokta diye anlatıyorum.
Evet. Evet, dinliyorum.
E, orada e, bu emni, e, orada bu Koray Ö ile tanıştırdı. Yani aslında e, yardım etme edece eder.
Soyadı vermeyin, e, isim verin. Evet, buyurun.
Tabii tamam. Ya soyadı ver Ö dedim zaten Koray Ö. Evet. Onunla tanıştırdı. Ee, yani bize yardım etmesini beklediğim kişinin tabii ben daha sonra bu meselelerin başında hani ablamı da mağdur eden e, kişilerden biri, e, enteresan ilişkileri olan biri olabileceğini düşünemem.
Evet.
E, oraya gittiğimde hatta bir tane ablamın çalıştığı kamu bankasından da bu Koray'ı tanıyan bir kişi vardı. Yine e, Murat Bey diye. E, onun arkadaşıydı. Yani böyle üç bürokrat e, bir arada, bir de evlat edinen annem ben gibi düşünün ortamı.
Evet.
E, ve tabii ki e, bu e, kadın cinayetleri birisi biyolojik annem falan olduğu için ablamdan doğru meselelere girildi. Nitekim diğeri de ablamın çalıştığı bankada zaten yönetici.
Evet.
O tanıyor zaten ablamı filan. Ee, şey, e, bu Koray'ı dedi ki e, şu bizim kısa boylu esmer, e, ablamın adını vermeyeyim e, kişi mi e, adını söyleyerek e, bizim dedi yani.
Evet.
Evlat edinen annem de şahit. Ondan sonra biz tabii şok olduk. E, nereden tanıyorsunuz filan dedik. E, o da ağzından kaçırıp Koray'ı ben e, onu e, savcı Mehmet K'nin sevgilisi olarak tanıdım dedi. E, Mehmet K de e, bu Osman K'nin, hani ablamdan doğru direkt öğrendiğim, hatta ablam beni e, şey Facebook üzerinden filan da e, tanıştırmak istediği Hüseyin e, tanıştırdığı hatta yani Hüseyin K'nin arkadaşları olan bir savcı.
Bu e, o Osman K. da çok adı e, bir dönem çok gündeme gelen bir, bir ağır ceza e, reisiydi. Evet.
Evet, çok yani bu tarz bir olayla iki bin onda da gündeme gelmiş bir insan, evet.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ee, tabii bununla ilgili FETÖ, FETÖ kumpası dedi. Zaten FETÖ kumpası olabilir, ona yani ona e, bir şey demiyorum ama e, bir ağır ceza reisinin yani bu tarz keyiflere tırnak içinde düşkünlüğünden e, yani e, kadın satanları soruşturması, kovuşturması gereken bir insanın bunların ağına düşmesi yargı için çok büyük bir zafiyet.
Evet. Hı hı.
Yani kimi kimi yani kimden adalet bekliyoruz?
Evet.
Çok ataerkil, çok eril, birbirinin açığını e, kapatan ve kadınları ikinci sınıf adeta gören maalesef bir yapı var yani.
Evet. Ee,
Ben bunu yaşadım.
bir de
yedi senedir bunu yaşıyorum.
evet. Bir de işin şey boyutu var. Beypazarı'nda e, ve e, İstanbul'da yayın yapan iki internet sitesinde haberler oluyor. E, burada üstü örtülü tehdit ve araştırma var anlattığınız kadarıyla. E, e, yani siz
Nasıl, hangi haber sitesi, yani Beypazarı'nda bir site bilmiyorum da hani e, benim bildiğim
Hı. Beypazarı'nda yerel bir gazeteci, pardon.
yerel bir gazeteci, yani benim şu an bildiğim bir şey, bir şey yok. Benim yazdığım yerel gazeteler olmuştu. Bir, evet, Antalya bölgesinde bir e, İstanbul'da Anadolu yakasında var yer, yerel gazeteler.
Evet, evet. Evet.
O yerel gazetelerden doğru yazarak zaten ilk kamuoyu gündemine getirmeye çalıştım. iki bin on sekiz Kasım'ında ilk yazdım.
Hı hı. Evet.
Bu e, Ankara Büyükşehir Belediyesi.
İki yıl önce yani.
Evet, iki, iki yıl önce on bir Kasım falan olması lazım iki bin on sekiz.
Evet.
E, bu Ali H, e, işte e, Mevlüt Ö. Koray Ö'nün kardeşi, bu e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki e, kişileri o zaman yazdım ama bu, kişi, bu kişilere ulaşmam da yine emniyet istihbaratın diğer bir kanat, kanadı olduğunu düşündüğüm bir kana, kanadın e, bana verdiği bilgiler, çünkü tabii ki e, Koray Ö bana yardım etmedi. Yani böyle bir şey mümkün mü yani?
Anladım. Yani e, emniyet istihbaratında e, sizin tanıdığınız e, bir bölüm var.
E, e, başka bir
O size bu araştırmalarda yardım ediyor. Bir başka ekipte bir kerelik etti.
etti, bir kerelik, bir kerelik etti diyeyim. E, şu an yani is, ismini de bilmiyorum açıkçası eden kişinin.
Tamam. Tamam.
E, ama ondan sonra ben tabii araştırmalarımı şahsi çabalarımla derinleştirdim.
Evet.
Parçaları birleştirdim. Dedektif gibiyim zaten.
Evet.
E, ve yani e, olgunlaştırdım. Her taşlar yerine oturdu, öyle diyeyim.
Evet.
Bütün parçalar yerine oturdu. Yani e, bu Osman K.
Evet.
yani e, eskort e, gidilen kişilerle eskort gönderen kişiler arasındaki bağlantıyı tam kuramıyordum. O bağlantıyı da e, bu Mevlüt e, Ö ile Koray Ö'nün kardeş olduğunu öğrendiğimde anladım.
Anladım. Yani bir kardeş e, polis, öbür kardeş bu bağlantı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde evet, bu işlerin içindeki kişilerden biri.
Evet. Evet. Peki, e, bir de bu Antalya'da yazdığınız gazeteden sonra hem gazetenin sahibinin hem sizin bir şeye çağrılmanız var. Davet edilmeniz bu kişiler tarafından, bunlarla ilişkili kişiler tarafından.
Yani evet, evet biz e, o gazetenin sahibi Banu Barlas Hanım'la e, kendisi AK Parti üyesi de olduğu için e, o camiayı daha iyi tanıyor.
Evet.
Kadir, Kadir e, Can Polat değil mi? Hani kamuoyuna mal olmuş bir insan hani. Çünkü e, ben bu çarkın içindedir değildir, zaten öyle bir iddiam yok Kadir Can Polat'la ilgili ama e, bu Ali H. Osmanlı Ocakları Da ilçe başkanlığı falan yapmış bir kişi olduğu için e, hemen bu olay Cumhuriyet Gazetesi'ne benim suç duyurum haber planı olduktan sonra üzerine ilk yerelde de e, ilgilenen kişilerden biri de Banu Hanım olduğu için, tanıdığı da için e, onu arayarak bizi e, bir panele davet, önce böyle müstehsi bir konuşma geçmiş.
Evet.
Hani kimdir vesaire diye benimle ilgili. E, sonra bu müstehsi, yani kim olduğunu bilmediği bir insanı ve uzmanlık alanım olmayan bir konuda, hani ben benim akademik alanım değil Osmanlı, diyebilirim ama bilgim Ee, Osmanlı'da Toplum Hayatı diye bir panel önerisiyle geldiler.
E, konu neydi bu panelde? Evet.
AKEV Üniversitesi e, rektör özel kalemine de arattı. E, yani e, orada yani çok biz tabii sonradan anladık çünkü eş zamanlı olarak Beypazarı'nda yine bir takım e, Ali H. E, Beypazarlı olduğu için onunla ilgili bir takım şeyler yazan e, kendince amatörce bir e, kişiyi de yine eş zamanlı Osmanlı Ocakları sekreterliğinden arayıp çaya davet etmişler.
Hı hı. Evet.
Biz e, tabii bu davetleri çok e, şey manalı bulmadığımız için e, niyet kendimizce bir niyet analizi yaparak, yani haklı olarak tabii bu niyet analizlerimizin gerekçelerini de karşı tarafın yüzüne de vurup gereğini yapıp suç duyurusunda bulunduk.
Evet. E, bir takım hukuki girişimleriniz var ama hareket yok anladığımız kadarıyla.
Yani
Hep
fazlasıyla hukuki girişimimiz var ama yani e, hareket aynen öyle. Hareket tam tersine negatif yönde oluyor.
anladım.
Negatif yönde oluyor. Yani nasıl örtbas ederiz, hatta nasıl e, yıldırırız, nasıl korkuturuz noktasında var.
Evet.
Yani maddi manevi üzerimize gelme noktasında var.
Peki. Peki Dilek Hanım.
Maalesef.
Aa, ne diyelim, tekrar e, konuşacağız sanırım. Tekrar daha sonraki programlarda bu konu gündemimizde olacak.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz yayınımıza bağlandınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.